Calculus-1 finalde çıkabilecek sorular 1. Bu videomuzda Calculus-1 derslerinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. Let fx eşittir 1 artı 1 bölü x artı 1 bölü x kare şeklinde bir fonksiyon verilmiş. A şıkkında find the vertical and horizontal asymptotes of f if they exist. Önce bunu yapalım, sonra B şıkkına geçeriz. Varsa diyor, vertical ve horizontal asimptotları bul. Yani düşey ve yatay asimptotları. Önce vertical asimptotla başlayalım. Vertical asymptote diyelim. Vertical asymptote bir fonksiyonu tanımsız yapan x değerlerinden gelen asimptottur. Buradaki fonksiyonumuzu tanımsız yapan x değeri var mı? Tabii ki var. Paydalarına x yerine 0 koyduğumuzda tanımsızlık ortaya çıkıyor. 1 bölü 0 durumu ortaya çıkıyor ki bu tanımsızlıktır. Dolayısıyla x eşittir 0 vertical asymptote adayıdır. Direkt bu şekilde x eşittir 0 yazıp limitlerini hesaplamadığımız takdirde vertical asymptote'tan çok düşük puan alırız. Bu vertical asymptote adayı olarak belirlediğimizde sağdan ve soldan limitlerle yaklaşmamız gerekir. Bu ikisinin sonuçları artı sonsuz eksi sonsuzdan biri çıkmalıdır ki biz buna vertical asymptote diyebilelim. Bu nedenle bu fonksiyona 0 noktasında sağdan ve soldan yaklaşalım. 1 artı 1 bölü x artı 1 bölü x kare. Bir de soldan yaklaşalım. 1 artı 1 bölü x artı 1 bölü x kare. Sağdan yaklaşırken x yerine götürüp 0 koyacağız. 1 artı 1 bölü 0 tanımsızlık çıktığında sağdan yaklaştığımız için bu 0'a sağdan yakın bir değer. Buraya da 0 koyduğumuzda 0'a sağdan yakın bir değer. 1 artı 1 bölü 0'a sağdan yakın bir şeyin sonucu artı sonsuz çıkar. 1 bölü 0'a sağdan yakın bir şeyin sonucu artı sonsuz çıkar. 1'i 0.0000 gibi bir değere bölüyoruz. Çok küçük bir değere bölüyoruz. O yüzden sonuç da çok büyük bir değer çıkıyor. Buradan artı sonsuz olarak bu toplamın sonucunu buluruz. Burayla ilgili derdimiz yok. Vertical asymptote olmaya doğru ilerliyor noktamız. Şimdi geldik buna. Soldan yaklaşıyoruz. Normalde vertical asymptote'u lise düzeyindeyken şöyle kontrol ediyorduk. Paydayı sıfır yapan şey herhangi bir şekilde payı sıfır yapmıyorsa vertical asymptote'tur zaten. Vertical asymptote'ları bulurken önce sadeleştirme yapılıyorsa fonksiyonda yapılırdı. En son sadeleşmez biçimde kalınca paydayı sıfır yapanları direkt vertical asymptote derdik. Ama o lise düzeyi çözüm tekniğiydi. Üniversite hocaları sonsuza giden limitlere bakılmasını istiyorlar.
Sıfıra soldan yaklaşırken 1 artı 1 bölü sıfıra soldan. Buraya da sıfıra soldanı koyuyoruz ama karesini aldığımız için sıfıra sağdana dönüşüyor. 1, 1 bölü sıfıra soldan eksi sonsuz değeri verir. 1 bölü sıfıra sağdan artı sonsuz verir. Şimdi bunun sonucu artı sonsuz mu çıkacak, eksi sonsuz mu çıkacak? İşte burada sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var. Böyle bir şeyle karşılaşınca bunun paydasını birleştirip tek bir ifade haline getirmek gerekir. Şimdi bunun paydasını x kare ile genişletelim. Bunu da x ile genişletelim. Tek bir ifade olarak yazıp bakarsanız o problemden kurtulursunuz. X kare artı x artı 1 bölü x kare oldu. Şimdi sıfırı tekrardan koyuyoruz. Yukarısı 1, aşağıda sıfıra sağdan oldu. Artı sonsuz. Buradaki 1 bölü sıfıra sağdan burası burayla kıyaslandığında karesi alındığından dolayı çok daha küçük bir şey olacak. Yani buradaki bölmenin sonucu çok daha büyük bir sonsuz çıkacak. Hikayenin özü o. İkisi de artı sonsuz eksi sonsuzdan biri çıktığı için bu vertical asymptote kesinleşti. X eşit 0 is vertical asymptote. Şimdi gelelim horizontal asymptotumuza. Horizontal asymptote. Horizontal asymptote için fonksiyonun artı sonsuz eksi sonsuza giderken limitlerine bakacağız. Limit x artı sonsuza giderken 1 artı 1 bölü x artı 1 bölü x kare. Bunlardan en az birisi sayı çıkmalıdır. İkisi de sonsuz çıkarsa horizontal yoktur. Bu 1 bölü x'ti. Şunu düzeltelim. Şimdi bakalım. X sonsuza giderken burası sıfıra yaklaşır. Burası sıfıra yaklaşır. Bunlar sıfıra yaklaşır. 1 bölü sonsuz sıfıra çok yakın bir sayı çıkar bölümler. Bunlar sıfıra yaklaşır. Kala kala burada 1 kaldı. Burada da 1 kaldı. Bu nedenle işte bu sayı çıkan değerimiz horizontal asimptotun varlığını bize gösterdi. Horizontal asimptotta y eşittir şeklinde yazılıyordu. Bu limitlerin sonucu. Y eşittir 1 burada horizontal asimptottur. Horizontal asymptote. Hem vertical hem de horizontal asymptote bulduk. Şimdi geçelim B şıkkına. Soruda bir C şıkkı var mıymış bir ona bakayım. Yokmuş. Tamam. B şıkkında lokal maksimum, lokal minimum ve inflection pointleri bulmamızı istiyor f fonksiyonu için eğer varsa.
Lokal maksimum minimum için fonksiyonun birinci türeviyle işimiz var. Fonksiyonun birinci türevini alalım. Şu fonksiyonun türevini daha kolay alabilmek için şu halde yazmak çok faydalı olur. X üzeri eksi 1, x üzeri eksi 2. 1'in türevi 0 zaten. Üst başa geçer üst bir azalırdan eksi x üzeri eksi 2 olur. Burası. Üst başa geçer üst bir azalırdan eksi 2x üzeri eksi 3 olur. Şimdi bunu sıfıra eşitleyeceğiz. Bunu sıfıra eşitlediğimizde bunları ters çevirelim ki işlem daha kolay olsun. Eksi 1 bölü x kare eksi 2 bölü x küp. Şunu x ile genişletirsek eksi x eksi 2 bölü x küp eşittir 0 dedik. Buradan payını 0 yapan x eşittir eksi 2 gelir. Burada eksi 2'yi koyarsak artı 2 olur, sıfırlanır, evet. Bir de paydayı 0 yapanı almamız gerekiyor. X 0. Türevin işaret tablosunda paydayı 0 yapan mutlaka bulunmak zorundadır. Fakat bu paydayı 0 yapan lokal max veya min olamaz. Çünkü en baştaki fonksiyonu da tanımsız yapıyor. Eğer ki türevin paydasını 0 yapan en baştaki fonksiyonu tanımsız yapmazsa lokal maksimum minimum adayıdır. Ama en baştakini tanımsız yaptığı için olamaz burada. Şimdi devam edelim. Eksi 2 0 türevin işaret tablosunu yapıyoruz. Sıfırın sağından bir sayı seçelim. Türevimiz burada. Ya da şuradakine bakalım. 1 koyalım. Burası eksi 1 eder. Burası eksi 2 eder. Eksi. Eksi 2 ile 0 arasından bir şey koyalım. Eksi 1. Burası eksi 1 eder. Burası artı 2 eder. Artı. Buradan bir sayı seçelim. Eksi 3. Burası artı 9 eder. Eksi 1 bölü 9. Eksi 27 artı yazalım onu. Eksi 1 bölü 9. Eksi 3 koyarsak burası eksi 27 artı 2 bölü 27. Şunu 3 ile genişletirsek eksi. Zaten buradakilerin hepsi tek katlı köktü. Bu kökten bir tane var. Bundan 3 tane var ama tek adette var. Hepsi tek katlı köktü. İlk burayı belirledikten sonrası eksi bulduktan sonra artı eksi devam edebileceğimiz bir süreç vardı. Paydanın köküne çift çizgi çekelim ki yanlışlıkla ona başka muameleler yapmayalım. Burada fonksiyon azaldı, arttı, azaldı. Şimdi buradan görüleceği üzere eksi 2 noktası bir lokal min. Burası türevi tanımsız yapıyordu. En baştaki fonksiyonu da tanımsız yaptığı için bunun lokal max min olma şansı yoktu. Bu en baştaki fonksiyonu tanımsız yapmasaydı lokal maksimum olacaktı. Lokal min point'i buluyoruz şimdi. Lokal min point Buradaki eksi 2 değerini en baştaki fonksiyona koyacağız. F eksi 2 diyelim. 1 fonksiyon neydi? Şu fonksiyonu şuraya bir yazarsak iyi olacak. 1 artı 1 bölü x artı 1 bölü x kareydi fonksiyonumuz. Şurada görüyoruz o fonksiyonu zaten. Eksi 2'yi koyarsak eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 4. 1 bölü 2 bunu da toplarsak 3 bölü 4 gelir buradan cevabımız. Local min point eksi 2'ye 3 bölü 4'tür. Lokal maksimuma no local max diyeceğiz. No local max point. Şimdi inflection'a geliyoruz. Inflection ikinci türevle ilgilidir. Fonksiyonun ikinci türevini alıyoruz. Üst başa geçer, üst bir azalır. 2x üzeri eksi 3. Üst başa geçer, üst bir azalır. Artı 6 x üzeri eksi 4. Eşittir 0 diyoruz. Bunu da bir kesirli yazalım. 2 bölü x küp artı 6 bölü x üzeri 4. Bunu bir x ile çarparsak 2x artı 6 bölü x üzeri 4 eşittir 0 dedik. Buradan payı 0 yapan x eşittir eksi 3 geldi. Tamam. Paydayı 0 yapan 0 geldi. Yapalım ikinci türevin işaret tablosunu. Ki inflection point var mı yok mu onu belirleyelim. Eksi 3'ümüz var. Bir de 0'ımız var. 0 burada çift katlı kök gözüküyor. Çünkü üssü 4, 4 adet var o kökten. Çift katlı kök. Bu tek katlı kök. Bunun iki tarafının işareti aynı olacak. Hiç bunlara dikkat etmek istemiyorsanız her aralıktan sayı seçip koymanız gerekir. Buradan 1 seçtik, koyduk, pozitif. Buradan eksi 1 seçtik. Eksi 1 seçip koyunca yine pozitif oluyor. Bu aralıktan eksi 4 seçip koyduk, negatif. Burada ikinci türevin işaret tablosunda oklarla göstermiyoruz. Artma azalma değil de eğriliğin iç yönü aşağı, çanaklarla. Yukarı, yukarı. Burada 0, eğer ki en baştaki fonksiyonun paydasını 0 yapmasaydı burada yine inflection olamazdı. Çünkü iki tarafın işareti aynı çıktı. O hiçbir şekilde inflection olamayacak zaten. Eksi 3'te bir tane inflection'ımız var. Inflection point eksi 3'e f eksi 3. Koyalım şurada eksi 3'ü. F eksi 3 eşittir 1 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 9 eder. Bunu 3 ile genişletirsek buradan bunu çıkartalım. 2 bölü 3 önce. 2 bölü 3 3 6 7 bölü 9 ediyor da. Eksi 3'e 7 bölü 9'da inflection point'imiz. Soru bize lokal max min ve inflection point'leri sormuştu. Onlara da bu şekilde cevaplarımızı vermiş olduk. Bu sorumuzu burada noktalıyoruz.